Temizlik yaparken giyindiği eldivenleri elinden çıkardı, kapıyı çağırdı. Gir sesini duyduktan sonra içeri girip "Beni çağırmışsınız" dedi Mirza'nın tam karşısında dururken. Mirza kafasını kaldırdı, kızı yukarıdan aşağıya inceledi. Güzel sayılabilecek bir kızdı, eli ayağı düzgündü. En önemlisi başındaki örtü. Gülümsedi kurnazca. Gül iyice şaşırmıştı. Adam onu inceleyip başını sallıyordu sadece. Bir de anlamsızca gülümsüyordu. Burada çalışamayacaktı galiba. Mirza Gül'ün gözlerine dikti gözlerini. Kız ise başını hızlıca aşağı eğdi hemen. Bu adamın onunla derdi neydi? Genç adam oturduğu koltuğun arkasına yaslandı. Dik dik bakarken "Benimle evlenir misin?" Yaban Gülü, Emine Duru'nun kaleminden ve sesinden. YazOkur'da.